Benim gözümde İsa'yı Tanrı olarak kabul eden ve İsa'nın öldüğüne, dirildiğine ve ebedi hayat, sonsuz yaşamı verdiğine kabul eden, iman eden, ben sadece bu insanlara saygı gösteriyorum. Bu insanlara kardeşim diyorum ve bu insanlara hürmet ediyorum. Ben adamın bir tanesi kendi kendine bir tane tanrı uydurmuş, birileri kendi kendine bir tane kitap uydurmuş. Ben niye ona saygı göstermeliyim ki? Ben eğer ona saygı gösteriyorsam, eğer ben onu kabul ediyorsam, o zaman benim Tanrımın önünde ben Tanrı'ya ne söyleyebilirim? Ben Tanrı'nın yanına gittiğimde ne söyleyeyim? Korkumdan kabul ettim mi diyeyim? He? O bana demeyecek mi? Bana Tanrı demiyor mu? Benden başka Tanrı yok. Benden başka Tanrı yok dediği zaman, efendim varmış yani falanca adamın da filanca tanrısı mı varmış diyeceğim. Benden bundan başka senin kitabın yok dediği zaman, başlangıç ve son bu diye bana bu kitabı Tanrı vermiş. Ben ne diyeyim Tanrı'ya? Efendim başka bir kitap daha varmış. Öyle mi diyeyim? Neden? Neden korkudan kabul etmeliyim ki? Hangi sebepten dolayı? O yüzden de ben kendi adıma İsa'yı Tanrı olarak kabul etmemiş ve İsa'yı Tanrı olarak görmeyen hiçbir inanışa saygı da duymuyorum, hürmet de etmiyorum. Niye saygı duyacağım? Niye hürmet edeceğim? Eğer bunu yaparsam kendi Tanrıma ihanet etmiş olurum. Çünkü benim Tanrım bana diyor ki benden başka Tanrın yok diyor. Benden başka Tanrı yok diyor. Yaşayan Tanrı benim diyor. Ben de adamların kitabını Tanrı'nın kitabı olarak kabul edeceğim. Edemem. Kimse kusura bakmasın. Bu sebepten arkadaşlar her birinize telefonun sesini kapatın. Evet. Her birinize özellikle söylüyorum. Lütfen ve lütfen Tanrı'yı hafife almayın. Bu diriliş bayramı, sizin için olan bu diriliş bayramı sizin yaşamınızdaki kurtuluş gününüz olsun. Evet, sizin için de bir diriliş olmuş olsun. Evet, Romalılar 6. bölüm 9. ayette şöyle söylüyor. Mesih'in ölümden dirilmiş olduğunu, bir daha ölmeyeceğini, ölümünün üzerinden egemenlik sürmeyeceğini biliyoruz diyor. Evet, ölümün onun üzerinde yani bir daha hiçbir şekilde hakimiyet kurmayacağını biliyoruz diyor. Bakın, Mesih ne yapmış? Ölümden dirildiğine, bir daha da ölmeyeceğine. Peki bu sadece Mesih için mi bu ayet zannediyorsunuz? Bu ayet aynı zamanda sizin için. Neden? Çünkü eğer bugün bir imanlıya soruyorsun, diyorsun ki sen diyorsun ölünce ne olacaksın? Yani bu dünyadan göç edince. Zaten ölünce ne olacaksın diye bir soru sorduğunuzda imanlılara, eğer o derse ki ben ölünce böyle olacağım, Ben onun imanından da şüphe ederim. Onun demesi lazım ki benim bu dünyadaki yaşamım son bulacak. Ama benim ebedi hayatım var ya, ben ölmeyeceğim. Benim için ölüm diye bir şey yok. İmanlı için ölüm diye bir şey olamaz. Olmayacağını söylüyor. Bakın bu ayet diyor ki Romalılar 6. bölüm 9. ayet şöyle söylüyor. Mesih'in ölümden dirilmiş olduğunu, bir daha ölmeyeceğini, ölümün onun üzerinde egemenlik sürmeyeceğini biliyorum diyor. Bu aynı zamanda sensin. Bu sadece Mesih değil, sensin aynı zamanda. Çünkü sen de, ne dedik az önce burada okuduk? 1. Korintliler 15. bölümün 44'ten 49'a kadar olan yerde dedik ki eğer İsa'yı, Mesih'i ölümden dirildiğini kabul etmiş olanlar ve buna iman etmiş olanlar ve gidip de vaftiz olmuş olanlar, tövbe edip vaftiz olmuş olanlar Mesih gibi, İsa gibi ölümü yenmiş olanlardır demek. Ölümü yenmiş olanlardır. O zaman sen ne oluyorsun? Yani bu 6. bölüm 9. ayet aynı zamanda senin içindir. İman ettiysen senin için. Yani artık senin üzerinde de ölümün hiçbir hakimiyeti kalmadı. Ölümün senin üzerinde hiçbir selahiyeti kalmadı. Eğer sen imanlıysan ölmüş olmayacaksın. Sadece yer değiştirmiş olacaksın. Hepsi o kadar, yer değiştirmiş. Yani bu dünyadaki zamanını doldurup başka bir yere, yani Tanrı'nın yanına gitmiş olacaksın. O yüzden de sen ölümü zaten bu dünyadayken yenmiş oluyorsun. Bu dünyadayken ölümü yenmiş olanlar işte Tanrı'nın yanına gidecek olanlardır. O yüzden de bu dünyada bugün Diriliş Bayramı, iman etmemiş insanlara bunu söyleyin. Deyin ki iman etmemiş olan eşinize, dostunuza, tanıdıklarınıza, onlara deyin. Deyin, ölümü yenmek istiyor musun?